Kadınlardan biri öldü.
Ne? Olamaz ya.
Yolda havasızlıktan öldü herhalde.
Hangisi öldü?
Yasak Elma dizisinde Yıldız öldü. Eda Ece diziden ayrıldı. Eda Ece'nin, diziden ayrılma sebebi bakın ne çıktı. Bu güzel videoya geçmeden önce, Gerçek Fragman T V, YouTube kanalına, ücretsiz, abone ol, ilk sen izle. Yasak Elma dizisinde Yıldız karakterine hayat veren Eda Ece, diziden ayrıldı. Eda Ece'nin diziden ayrılma sebebi ise bilindiği gibi Eda Ece Beyrut'ta Arap dünyasında en iyi kadın oyuncu ödülünü aldı ve Yasak Elma dizisi sayesinde bu ödülü aldı, ancak yapım firması ve dizideki diğer oyuncular Eda Ece'nin bu başarıyı tek başına elde edemeyeceğini söylediler. Bunun üzerine bir anlaşmazlık çıktı ve Eda Ece, yani Yıldız Yasak Elma'dan ayrıldı. Yıldız'ın diziden ayrılmasına yeni bir senaryo yazıldı ve aniden Yıldız havasızlıktan öldü ve Eda Ece diziden ayrıldı. Sizler de böyle güzel videolar için YouTube kanalımıza ücretsiz abone olun. İyi seyirler.